LOL'cilerin macerası.
Dotacıların öldürümü.
<laughs> Aynen. Ne LOL'cilerin macerası. Videoda mıyız lan?
Evet.
Ya.
Oley!
<laughs>
Beyler Kassadin'i ilk oynayışım.
Barış daha giriş yapma lan.
Ersin bana lanet bir skill dağılımı söyle. Q, E, Q, W.
Evet.
Tamam, Joshing. Öyle Joshing.
Barış.
Hı.
Bir giriş yapma. Diyorum kaldık öyle ortada.
Girişken ya yalnız
Hepinize merhaba TB Adventures'ın hep eski bir bölümüne hoş geldiniz.
<laughs> Ersin şu kuralı
Milattan önce
Ersin şu kuralı unutma. Tuncer varken giriş Tuncer'indir. Tuncer yokken giriş benimdir. Ben yokken zaten video olmaz. Bunu unutma.
Allah Allah. Milattan önce 2000 yıl.
Bravo!
Milattan önce 2000 yılında çekilen bir videodayız şu anda.
Ya Ersin bu ne biçim internet ya?
Beyler. <laughs> Beyler, beyler, Ersin, beyler Ersin LoL'ün en op AP'sini oynuyor.
İnternet daha yeni çubuk çıktı. Çubukla internete bağlanıyoruz.
Yani Nami.
<laughs> Bir şey diyeceğim de milattan önce 2000 yılında LoL oynuyoruz.
<laughs> Beyler şimdi Kassadin'e kasmanız gerekenler. <laughs> Envanter boyu kitap kasacaksın. <laughs>
Ondan biraz önce Kürlemine şey kütüphane oldu ve yani.
Abi kristal matara mı alayım Dora'nın yüzüğü mü?
Aklının arkası benden sorulur.
Dora'nın yüzü al. Dora.
Bu amına koyayım.
Lan normalde ben Kha'Zix alacaktım ya. Şimdi ben de.
Ersin Tanrıçanın gözyaşı mı asırlık sopa mı?
Asırlık sopa.
Abi bu ne biçim tip ya seninkinin.
Emin misin?
İşte beraberiz.
Ersin gel. Bota gel Ersin.
Tövbe.
Ersin bota gel.
Kassadin'i ilk oynayışım. Bakalım nasıl batıracak.
Hayır, bu sefer ziynet eşyasını unutmayacağım. Aslında unuttum da geri döndüm.
Ya abi yine ben yanlışlıkla ürünleri AD'ye göre seçtim ya.
Büyük bir avantaj.
Ya sen gerizekalısın işte.
<laughs> Ya bu ne ya?
Kabul et artık ama ya. Adam arkadaşlar.
<laughs>
Biraz önce eskiden annemi susturmaya çalıştım. Çalışmaz olaydım.
Ay çok komik ya. Bunun hiçbir şey. Benimkinin dediği şey.
Yüksek yerlerde tanıdıklarım var.
Yüksek yerlerde sandıklarım var.
Sadık kalmayan.
O fındıklar mı? Tövbe.
Ya ne alaka ya?
Barış bana bak.
Av oldum diye üzülme.
Oha! Yey!
Yem oldum diye övünme.
Fizz'in kardeşini buldum.
Kim o? Korkma, ayakların ıslanmaz. Hangi Fiora?
Hangi Fiora?
Veller. <laughs> Çok ayıp.
Ve alır. Çok ayıp.
Gördüğün son şey Veller'in gölgesi.
Yey, ben proyum. Beyler bana bakın. Oh, oh.
Benim dansa bak. Böyle dans mı olur?
Oha Ersin. Beyler siz bana bakın.
Demacia kahramanlara muhtaç.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Abi.
Woohoo.
Abi şey bildiğin dans ediyor ya. Asıl şey en güzel dansı şey yapıyor. Twisted Fate.
Bazen diyorum ki şu kuşun
He.
Kim?
Adam karizmatik.
tek derdi gösteri.
Twisted Fate.
Aynen aynen, en güzel Twisted Fate.
Tuncer bitti, FB'yi yiyeceğim.
<laughs> Ben FB yiyeceğim pampa.
Şurada bir hop ward atak.
Nami menzilliydi.
Bir FB yiyecek mi?
Aa!
FB'yi atacak mıyım?
Aman Allah'ım, Ezreal 2 ile başlamış Emelci.
Lan Jax geldi.
Kafama lazer topu attı.
Jax mid'e geldi.
Lan Ersin!
Çarpıldım.
Güya supportsun.
Yay! İşte bir support'un yapması gerekenler budur.
Abi ben Beyler eni eridi.
Dazzle!
Eridi. Karşımda.
Abi o videoyu asla unutmadım ya. Dazzle!
Havadan saldır.
Hop. E skill'i ne işe yarıyor şimdi bunun?
Aa, Jax geldi.
Abi E skill nasıl atılıyor bunun?
Hop. <laughs> Adamı ezdik ha Jax'ı.
Sen haklarsın.
Abi E skill nasıl atılıyor? Atamıyorum.
Medcezir! Oğlum harbi Medcezir skill'i.
No reklam PLZ.
Abi ne yapayım?
Aynen, reklam yapma.
Skill'imin adı mı Medcezir?
Gözlerini oy Valor.
Tam bağırarak söylemene de gerek yok yani.
Medcezir! Böyle mi bağırayım?
<laughs> Evet.
Lan Ersin ya, iyice batırma.
Lan Kassadin'i ilk oynayışımda bu kadar iğrenç oynuyordum.
Ya Ezreal niye bu kadar güçlü?
Yo adam AP ile AD işte karışık bir çocuk.
<laughs> Karışık çocuk.
Ya ayran.
Karma bebe. Ersin W skill'i ne işe yarıyor?
Ya adam beni yedi bitirdi.
Beyler video boyu Ersin'e soru soracağım.
Al işte süper la.
Ya ne oldu az önce?
Süper mi?
Çünkü Ersin'in LoL bilgisi çok yüksek.
Ay ay bilgim senden daha yüksek oldu ki.
Ha.
Evet çünkü sen bir kanalı izliyorsun şimdi, reklam yapmam da. Şimdi hiç reklam yapasım gelmiyor.
Hedefte kal.
Yoksa bağıra bağıra.
Abi bildiğin ay adam Jax'ı ezdim ha. Kaçırttım Jax'ı.
Jax'ı kim ezemez lan?
Abi bebeği lan Jax.
Bana biraz zaman kazandır.
Oha çok o.
Birazcık canını azaltacaksın. Dur, onu almak zorundayım.
Evet.
Yalnız FB de yemeyeyim ha oraya gidip.
Barış.
<laughs> Animal oldu.
Dıdıdın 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 dın. Ne haber? Neyse gel gel geri dön.
Enisine.
Arkadaşlar Elis jungle kasmıyor. Çok şey.
O pro. Çünkü pro.
Elis'te normalde jungle gidilir de. Ben Tuncer Ezreal'ı
Sen jungle değil dedin ama. Oyun başı
yap.
Oha helal. Bir de bilmiyor demiştin.
Bu işte beraberiz.
Kime?
Şey Elise.
Ne yapayım adam Enigma in the jungle.
Abi ben...
Enigma in the jungle. Enigma.
Abi ya. Abi ben öldüm. Oha ölüyorum.
Abi gidip bir de
Kaç.
Ölürsen
perfect oluyor.
Kaç kaç kaç.
Bay bay.
Kasetin mid kasma.
<laughs> Ben de LeBron James.
Katarina açacaktın lan gidip.
Pençen keskin ol.
Aynen, gidip niye Katarina açmadın ki?
Gerizekalı abi, bırak bu çocuk gerizekalı kendi
Ya Kassadin o çünkü hayatımda hep Kassadin oynamak istemişimdir.
Yine tüm başarı
oynuyordu.
Ve ben niye ilk oynayışımda bunu botlara karşı denemedim? Pis çocuk.
Bir şey diyeceğim. Artık demek istemiyorum onu ya. Adam.
Kanka senin izlediğin kanaldaki adam abi bir videosunda West, bir videosunda Türkiye. O nasıl oluyor?
Ya abi adam zengin. O kadar YouTube'dan her gün 500 dolar kazanınca
Ha.
Düşman hattının arkası ben.
hemen zengin oluyor.
Diyorsun.
Adam kendisine, kendi odasına ses sistemi kurmuş.
Woohoo. Al ben bunu yaptım yani. Ölmedim de. Daha fantezik şeyler yaptım.
Adam odasına ses sistemi kurmuş Tuncer.
Hı.
Hepsini hakla.
Daha ne yapsın? Her gün 500 dolar kazanıyor YouTube.
Kanka ben kill aldım.
Helal.
Tamam, helal.
İlk oynayışım. Kill aldım.
İyi, ilk oyun içinde kill almayacaksın diye bir şey mi var?
Demacia kahramanlara muhtaç.
Evet.
Abi oyun lag oluyor.
Abi. Ersin her ışından.
Abi oyun lag oluyor. Abi FPS 20'lere indi.
Lan Barış. Beyler Ersin her ışınlandığımda Storm gibi manası mı artıyor?
Storm Spirit'in manası mı artıyor?
Artıyor.
Ya fuck off ya.
Storm
İğrenç. <laughs> Ersin.
Heh.
Kassadin'in ultisi çok gereksiz desem yalan olur.
Bırakırlar.
helal yok mu?
Yok. Sana ne öyle? <laughs> Hatta haram.
Hedefte kal.
Okey sana haram olsun.
Al işte. Support'un niye kase atıyorsun Allah aşkına?
Ya hersin ya.
Ya. <laughs> Nami AD carry abi.
Adam kase için gidip flash attı.
Nami AD carry. Sap.
Abi adam gidip flash attı.
Bana ne? <laughs> Bana ne?
Adam kase için flash attı Tuncer. Bir ay.
Aynen, kalsa için flash attım böyle. Kaçıyordum. Nami
Kaç kill için de kullanılır yani.
Jack'in adı her neyse artık unuttum adını.
Şu an
Canı çok azalttı, arkamdan flash attım, öldürdüm.
Abi mana çekiyor bu ya. Çok sevdim.
<laughs> Tuncer sen onunla şey yap.
Çok sevimli.
Tuncer şimdi sen bana ne al diyordun?
Mana çekiyor bu.
Yani ne al diyordun, unuttum.
Bedel hiç bedel harcamıyor ve mana çekiyor.
Abi şu anda Medcezir var. Çok sayılmıyor.
Lan bana şimdi şey yedirtme.
Ulti.
Abi
Kanala Tuncer Bilge Water'ın sopasundan sonra ne kasıyordu?
Timber.
Palasından sonra. Tuncer!
İkinci kill. İkinci kill.
Tuncer beni duyuyor musun?
Statik hançer, bot filan nerede?
Barış, Coşku.
Tuncer. Tamamdır.
Bazen diyorum ki şu kuşun tek derdi gösteriş yapmak.
Hayırlısı be gülüm. Çok sevdim ben Kassadin'i.
Ben böyle Queen'imi izliyorum böyle önden önden.
Hallederiz.
Neyse kapat.
Ondan sonra bütün maç bana.
6 bir gank gel. 6 bir gank gel. 6 bir gank.
Dur abi canım al, canıma bak.
Abi alta genge ne gerek var ya?
Eni'den ayı yedim, ayı. Eni'nin ayısını yedim.
Abi buradakiler 5 level.
Ben de 5 level'ım.
Bekle dur bir asırlık sopamı kasayım da ben.
Gözlerine sağlık.
Aa! Ezreal buradaymış.
Abi Ezreal aslında var ya. Şimdi kanal spoiler'ı vereceğim de.
Ha, yok. Nope.
Oy epic.
Abi minyonlar bile ezdi yalnız ha.
Oy Eni topa gitmiş ve ben SS vermedim. Şimdi küfür yağmuruna şu an küfür yağmuru yiyeceğim.
Belki adamlar SS'in ne olduğunu daha bilmiyordur. Ya.
Oha adam.
Ben Kha'Zix'i falan hemen şöyle bloklayayım ben. Kha'Zix ve Yasuo'nun yazdıklarını hemen bir blokluyorum.
Tamam. Ne yazdı ki?
Bilmiyorum. Ha, adamlar yaz. Ultim attın ya.
Abi böyle oynanır.
Aynen.
Süper ulti be.
Ama benim Leon oyun ya benim ben niye alta gank
Barış gördün mü?
Aynen çok iyi ulti attım.
geliyorum ki? Ben giderim yukarıya.
Tek hedef.
Oo Yasuo. Yasuo ne yapıyorsun kardeşim? Hayır ya, öldürme ya.
Amasya bize
Tuncer ultini at, ultini at.
Abi oraya kadar gidiyor mu?
Hayır hayır, yetişmek için yürüyerek.
Çok uzun bir menzili var ultimin değil mi?
Ya, biliyoruz abi uzun bir.
havadan saldır.
Abi iyi gidiyoruz ha.
Aynen. Abi bu karakter ADC'ymiş.
Ben de geçirdim yine.
AP. Bu karakter AP biliyorsun değil mi?
Abi bu abi ya bunun ultimin manası artıyor. Çok sinir oluyorum. Her kullanış. Her 3 kullanışta bir manası artıyor. Lanet olsun.
Ya çok dikkat.
Ne olsun umurumda değil. Ben de W skill'im.
Tuncer 6 gank gel elin nesi.
Ay evet en iyi yok.
Abi en iyi mid kasmıyor artık. Al yeter.
Abi gel işte 6.
Tamam dur bekle. İlerlesinler geldi.
Coşkudan sonra Tuncer.
Statik.
Statik.
Abi bot almıyor muydum?
He, bot al evet. Sonra statik işte.
Bot aldım.
Kal ver.
Abi manası artıyor sonra manası düşüyor. Çok GX. Çok sevdim. Ersin kill'i bana ver.
<laughs> Bana hiç bakma abi. Ben bu eti geçerim, gerisini bilmiyorum.
Amasya kahramanlara muhtaç.
Hı, geldim.
Epic Gang.
Öldü.
Al.
Abi sen ne yapıyorsun?
T-Boost.
Tüm başarıyı Vel sahipleniyor.
Aman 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 aman.
I'm here.
Barış da geldi. Oo.
Aa! Aa! Ağzıma çakıyor ayısı.
Ersin Kassadin nasıl oynuyorum? Çok güzel.
Ayısı ağzıma çaktı.
Kal ver.
Aaaa! Ezreal ağzıma çaktı.
Ha şu Tiber malını öldür. Heh. Devam gir.
Aldı.
Gir tamam. Tiber öldü. Of.
Lan!
Abi.
Uy ulti. Çok güzel ulti geldi.
Alın.
Helal.
Alın artık onları da.
Ultisi çok çok güzel bir ulti Barış.
Alamadık.
Ben alacağım dur ya. Değer abi. Ona değer.
Lan abi Tuncer Barış video çekince bizi iyi oynuyor.
Aynen Barış video.
Barış, Tuncer öldün.
Ölmedim. As öldüm tamam. Ölmedim.
Güzel kurtuluş da öleceksin yine.
Ölmeyeceğim abi.
Ben şu ağzımı açtım abi.
Aa dur.
Sürüne sürüne öleceğim. Sürüne sürüne.
2 3. <laughs> Daha kaç tane flash atayım?
Bir.
Hadi Ersin dur, bu da senin için. Bekle, bu da senin için. 300 mana harcayarak.
Abi sırf seni korudum.
Barış da öldü.
Hayır. He.
Ersin için de bir flash attık. <laughs> Ve 599 mana harcıyor artık ulti. Derken hemen düştü tabii ki. Abi <laughs> artık Eni anladı yani. Ben kasamayacağım rahat. Adam rage quit atacak.
Ezreal oyuncumu hatırlıyor musun Tuncer?
KS.
O son maç.
Sen Ezreal deyince aklıma KS geliyor. <laughs> Aa.
O yüzden şimdi ben
Vay Eni bacımız da mid. <laughs> Eni var. Eni'nin ward attığı yere for. Barış sen bota git ya.
Abi ben nereye gidiyorum?
Midde.
Ya yanlış yere tıklamışım.
abi
Abi çok sevdim Kassadin'i. Hoppa! Yine GG, yine GG, yine çok güzel bir gank ya. Abi çok güzel gank geliyorum ben bu.
zaten midde kasılmıyor musun? Yani.
Kasıyorum abi. Adam kaçıyor. İşte ben de öldürüyorum. Ya illa ulti al.
İşte bak.
Ersin dikkat çalıya girdi.
Ve işte ben de böyle rol oynuyorum.
Bak. Aslında ulti açardım. Lan! Lan oyunum dondu. Tamam kurtardım.
Aa flash attım yanlışlıkla.
Hop. Çok güzel.
Lan!
As.
Lan! Lan!
Bak kardeşim ayıp.
Ersin helal ya.
Bak ayıp ayıp.
Ersin bir manyak kurtardın ha.
Bak ayıp diye bir şey var. Bak. Bana bulaşma.
Oo Tuncer destanı gidiyor.
Bulaşma bana ya. <laughs> İlk oynayışım, ilk oynayışım ya. Acıyın bana.
Ersin dur dur dur.
İlk oynayışımda LOL bana acımadı.
Lan Ersin! O kadar geldik kule altından.
Abi ne ya?
Ersin kill alırken.
Allah Allah.
Ersin o kadar kule altından geldik. Adamı bir kere vurdum adam. Mermi havadayken adam geldi öldürdü ya. Sinirimi bozma benim.
Neyse al al senin olsun, boşver.
Eni gel. Eni gel
Allah
Önemli değil.
kovala beni ya. Eni.
5 asistim var lan zaten biraz.
Eni çok tatlısın, hadi kovala beni. Eni çok tatlısın, gel.
Hemen.
LoL'ün ilk karakteri Tuncer'i kovuyor.
Aynen LoL'ün karakteri.
Ah, oyunum donuyor.
Selamlar.
Selamlar, selamlar, selamlar. Jahrein reklamı yaptım. Yay! Açıkça da söyledim. Yay!
Hani açıkta da söyledin, o da ayrı bir yey. Ya bir destana gidemedim ya, of. 299 mana harcıyor artık ultim. Bunlar hep Amerika'nın işi. Ve destan yazdım.
Ah!
Arkadaşlar şimdi Barış.
Beyler ilk oynayışım, altını çiziyorum.
Ersin.
Abi iyi ki LeBlanc'i iade etmişim lan ben. LeBlanc kadar mal biri yok beyler. LeBlanc almayın. LeBlanc yerine...
Oo, Epic yine kurtardım. Yay!
Beyler LeBlanc'e biriktireceğinize siz gidin Kassadin alın ya.
Aynen Ersin Epic. Tuncer statik mi? Ben statik mi kasıyordum?
Kassadin candır. Kassadin can.
Tuncer'le Black oynamayı bilmediği
Tuncer statikten sonra.
Kassadin candır.
Tuncer statikten sonra mahvolmuş kral su.
mahvolmuş kralın kılıcı.
Aynen.
Şimdi o kanal şu anda çok açıkça ortada belli oldu be.
Aynen. Çok açık. Bayağı belli oldu hem de.
O zaman biz de reklamını yapak yani eksik.
Hayır.
Hayır. Hayır hayır hayır. Anlayan anladı yani. Abi ben güzel kiralıyorum da kule vereceğim.
Şimdi LOL çekmemizin sebebi birisi kanala LOL videosu gelecek.
Evet. Barış diye bir şahıs.
Abi ben yazmadım onu.
Ya ben de yazmadım.
Ben niye yazayım?
Ersin'de kanalın şifresi bile yok.
Ya verir.
Yani işte. İşte diyor.
Ha. Kanalın şifresini.
Ay ben LOL var ya benim hayatım oldu bak. Dota'da support oynuyorum, LoL'de support oynuyorum.
Abi sen Dota'da çok kötü supportsun.
Ha?
Lan sen Yasuo kardeşimi mi öldürdün lan benim?
Oha Tuncer destanı hayvan gibi yazıyor böyle.
Ben yapıştırıyorum.
Ayı ayı yazıyor böyle tükenmezlerle.
Abi adamın yanına ışınlanıyorum. E atıyorum.
Hayır! Hayır! Ersin harika!
Ersin adamın yanına ışınlanıyorum. Q atıyorum, E atıyorum, adam ölüyor.
Ersin prosun ya.
Barış. Yine Epic kurtardım.
Şu an Lich puanım da bitmek üzere.
Ersin sen kuleye dal. Ya da ben beraber dalalım.
Uy kule.
Aldın Ersin.
Aa!
Ersin aldın sen onu.
Ersin seriye bağladı. Ersin seriye bağladı.
Hayır! Ersin!
Nami nasıl oynanmış?
Ne oldu ya? Ulti aç kaç. Ulti aç kaç. Ulti aç kaç. Ulti aç kaç.
Abi şu an videoyu ben çekseydim var ya, iğrenç oynuyordum.
<laughs> Aynen.
Felaket.
Abi bildiğin ulti açtım kaçtım.
Barış seni kurtarmak için yine öldüm. Barış yine öldüm bak.
Ersin herhalde ben ulti açtım ama mal gibi.
Ne?
Şimdi küfür edecekler yorumlara.
Ya niye ulti açıyor? Ben orada öldüm lan senin için.
Bana biraz zaman kazan.
Selam gerizekalı yeni.
Tuncer.
Adamlar bana küfür edecek şimdi gelip.
Ama ne derlerse şey kanaldan blok yersin.
Sanki bizde küfür yok koçu.
Arkadaşlar Twitter kapandı, ben kanala Twitter hesabı açacaktım kanal için.
Hay ben o. <laughs> Neyse.
Haberi yok Tuncer'in.
Gerisi telif hakkı.
Aynen Tuncer'in haberi yok daha açmıştım.
Gerisi telif hakkı. Oo. Aa Elis abi. Yani şimdi hiç oldu mu bu? Ayıp. Terbiye.
Aynısı bana da oldu Tuncer. Aynısı bana da oldu.
Vatan haini. Uy Ersin'den çok best.
Ama ben hala destan yazamadım ya.
Lan niye destan vermedi?
Ama ben hala destan yazamadım abi. <laughs> Hala bende destan yok.
Tuncer'e yardım edebilmek için orada öldüm, şimdi sövebilirsiniz.
Bir sonrakini sen haklarsın El.
Aha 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 yemezler. Oha oha geliyorlar. Geliyorlar.
Vector, Tuncer ulti.
Yok kaçtım.
Yine tüm başarıyı
Yasuo öldü de hadi neyse. Abi var ya Ezreal'ın oynamayı bilmiyor.
Yasuo öyle ulti.
Abi Ezreal oynamanın O'sunu bile bilmiyor.
Aynen.
Çok şey. Abi ben Ezreal olsaydım şu anda adamlar bende
Tanrıçanın gücü. Abi mana veren gider mi buna?
mana veren gider ya. Mana şey yapıyor ya.
Ama Aşmek daha çok gider bence.
Bence sen bir Rabadon kas.
Aşmek. Ne? Rabadon.
Ezreal'ın kastık bir üçlük şey kasıyor. Raon'un kasırgası.
Barış.
Kendini açtı.
Barış gel destan yazdım.
Oyun donuyor.
Gel.
Biz LoL'ü iyi oynuyormuşuz da haberimiz yok.
kal.
Abi işte abi ben iyi ki kasetini almıştım.
Benim var.
Almışım Ersin var ya.
Abi oyun donuyor. Acaba yer mi doldu ya bilgisayarda?
Sonra 2 hafta geçecek.
Abi bilgisayarda yer dolduysa çok sinirleneceğim ama.
Hepsini hakla.
Harbi de ya. 2 hafta geçecek sonra Tuncer. Ya ben bu karakteri noob oynuyorum, iade edeceğim.
<laughs> O bir kez olur canım.
Bana yolu göster.
Sonra senin iade etme hakkın 2 tane mi kaldı?
Aha.
Benim de 2 tane.
Maalesef.
Benim bir. Aa, hala benim 3.
Senin üç lan.
Ya ben de destan yazdı seni duymak istiyorum artık.
Al sen benim sesimi. Abi adam destan yaz demekten sıkıldı.
Hadi be, Nami'ye şey alacaktım Red.
Adam artık halsizce diyor böyle destan yazdı.
Ben de red alacaktım.
Hadi gelin Jax'ı öldürelim.
Adam kalpsiz hiç sevinmiyor.
GG.
Aa. Adamlar gördüğünüz gibi böyle zafer yazısını.
Easy. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Hoşçakalın.